Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın Davetliler. Büyük Önder Atatürk'ün ilçemizi ziyaretlerinin yetmiş dördüncü yıl dönümünü kutlamak için düzenlenen tören programını arz ederim. Çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemiyle ilgili konuşmalar. Çelenklerin sunulması, Kaymakamlık makamı arz ederim. Garnizon Komutanlığı, Belediye Başkanlığı, Cumhuriyetimizin kurucusu, Çağdaş Türkiye'mizin mimarı, Büyük Önder Atatürk ve silah arkadaşları ile ebediyete intikal etmiş Türk büyüklerimizin manevi huzurlarında sizleri saygı duruşunda bulunmaya ve ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Dikkat!
Teşekkür ederim. Büyük Önder Atatürk'ün yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz otuz üç yılında ilçemizi ziyaretleri ile ilgili konuşmasını yapmak üzere ilçemiz Esnaf Kefalet Kooperatifi eski başkanı Sayın Tarık Bağdat'ı davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Garnizon Komutan Vekilim, Belediye Başkanım, Cumhuriyet Başsavcım ve değerli dinleyenlerim. Bugün yirmi dört Temmuz. yirmi dört Temmuz'un ulusumuz ve ülkemiz için en hayırlı günlerin başında gelen bir gündür. Zira bin dokuz yüz on dört yılında Almanların açmış olduğu savaş neticesinde Osmanlı İmparatorluğu'nun da savaşa dahil olması neticesinde Almanların mağlubiyeti sonucu Türklerin de Osmanlı'nın da mağlubiyeti söz konusu oldu ve Sevr Muahedesi'yle maalesef vatanımız bölünme istidadı gösterdi. İşte o bölünme